Merhaba kardeşim, nasılsınız? İyi misiniz inşallah maşallah. Neşe saçan ışıklı cisminiz olarak size pazar pazar geleyim dedim ki pazartesi sendromuna kapılmadan haftanıza başlayabilin, işinize gücünüze gidebilin. Nasıl gidiyor? <laughs> Bayılıyorum bu sözüme. Nasıl gidiyor? Nasıl gidecek kardeşim, değil mi? Bunca zamlar yağarken enflasyon, kira gelirleri bilmem ne, bunların oranları artarken nasıl gidiyor olabilir ki, değil mi? Bok gibi gittiğinden eminim. Yani işte emekliler zam bekliyormuş falan. Bunları çok az da olsa eşimle beraber bir bakıyoruz şöyle YouTube'dan. Son dakika haberlerine bakıp bakıp geçiveriyoruz. Çok çirkin yetersizlikler çünkü biliyorsun. Gerçi bir yandan global anlamda <clears throat> dünya yaşam sisteminin değiştirilmeye çalıştığını birçoğunuz biliyordur. Ama emin olun hala nüfusun %95'i uykuda olduğundan başlarına ne geleceğinden bir haber yaşıyorlar. Yani ki bizim yayıncılarımızda, yani YouTube'daki habercilerin anlattıklarına, araştırmacıların, komplo teorisyenlerinin, stratejistlerin söylediklerine bakılırsa aslında gerçekten bir şeylerin olduğu belli. Orta Doğu'da işte savaş olasılıkları, ortalığın karıştırılması, hatta Yunanistan'la Türkiye'nin arasının bir yandan kızıştırılmaya çalışılması falan ve tüm dünyanın Rusya, Amerika başrollerde olmak üzere ve İsrail'de tabii onu unutmayın, bunlar başrollerde olmak üzere tüm dünyanın gerçekten nükleer bir felakete doğru sürüklendiği üzerine konuşmalar var. Kardeşim bunlar boru mu? Hani biz burada zamlardan şikayet ederken bir anda kıçımızı zor kurtaracak hallere girmeyelim de hani olay kıçımızda patlamasın demeyiz inşallah. Gerçekten insanlık adına ben de zaman zaman endişe etmiyor değilim. Hani tamam, bazılarımız bütün bu olayların tepesinde böyle şahin gibi bekleyen bir Galaktik Federasyon ordusunun olduğunu biliyoruz. Ama abi nüfusun yarısı ölse Galaktik Federasyon'un şeyinden aşağı Kasımpaşa'ya, yani onlar rahat yerinde uzay orduları şeklinde orada bekleşiyorlar. Ha, yüce yaratan Allah'tan bir onay gelirse veya peygamberlerin ruhundan bir tanesinden bir onay gelirse çökecekler, bütün sistemi alaşağı edip negatifleri buradan toz haline getirip yollayacaklar ama Ona da güvenemiyorum abi. Galaktik Federasyon da belki belli bir yere kadar ayıklanmaya izin veriyordur diye düşünüyorum. Ama inşallah nükleer savaşa sürüklenme olmaz ki olursa da Galaktik Federasyon askerlerinin şimdiye kadar gerçekleştirmeye çalışılan nükleer füze denemelerine bile uzay araçlarıyla müdahale ettiği bir sürü kanıt var, kayıt video var. Yani biraz umut bağlamak istiyorum yani. Galaktik Federasyon tamam, yediğin önünde yemediğin arkanda, sen rahatsın, teknolojiksin, cennet gibi yaşıyorsun kendi gezegeninde ama hani bizi de inşallah önemsiyordur. Çünkü nedir ki? Bir can dediğin ne ki, değil mi? 3 günlük ömür demiyor muyuz şu dünya hayatına? Gidiversin ya, biraz temizlensin, dünyanın üzeri biraz hafiflesin diyebilir Galaktik Federasyon'da. Gerçekten yani. Galaktik Federasyon, Melekler Ordusu gelip de bu insanlığın %90'ını kurtaracak diye bir şey olduğunu hiç sanmıyorum. <laughs> Sanmıyorum çünkü onlar defolu malla sağlam malı ayırt etmeyi de hepimizden iyi bilirler yani. Adamların IQ'ları ne bileyim 100'ün üstünde artık 500-600 IQ'dur yani. <laughs> Belki beyin bile kullanmıyordur adam. <laughs> Yani akıl küpü gibi üstad uzaylı komutanlar var, uzaylı askerler var. Yani bunlar yemez. Bunlar baktılar biz biraz üstümüz başımız pis, risk içerecek, bütünün hayrını olamayacak diye bizi de feda edebilirler yani, ya da bazılarımızı diyelim. Gerçekten bu düşüncedeyim. Dünya işte bir yerlere sürükleniyor. Özellikle biz Haluk Özdil'den dinledik dostlarım. Haluk Özdil bodozlama giriyor konulara böyle. Ana, ana temadan giriyor yani. Ana temadan giriyor. Hamza Yardımcıoğlu da bu uzay konularına, Galaktik Federasyon müdahalesi konularına falan giriyor ama o bir yandan daha çok finans sistemindeki değişikliklere falan, mal mülk sahiplenmelerine falan da giriyor. Onu izliyoruz arada. Ama çok finansa girdi mi ben sıkılıyorum be dostum. Vallahi sıkılıyorum. Haluk Özdil Baba daha güzel abi. Masal anlatır gibi, bilim kurgu korku filmi anlatır gibi anlatıyor. Doğrusu benim hoşuma gidiyor. <laughs> Ben de bir indigoyum, ışık savaşçısıyım ya. Tabii bazı felaketler belki de hoşuma bile gidiyor olabilir. Bana Instagram'da bir tane videomun altına rept misin abi demişler. Bilmiyorum dedim, bilmiyorum. Daha henüz bütün perdelerim kalkmadı. Rept miyim, değil miyim, melek miyim, Azrail miyim tam emin değilim ben de dedim. <laughs> Özlemişsinizdir değil mi? Böyle şeyimizin keyfine, zamanı sınırlamadan rahat rahat bir sohbeti değil mi? Ben özlemişim. Bu ara çünkü gerçekten hep bahsediyorum. Instagram sayfam çok ön plana çıkmaya başladı. Reels insanlar keşfette bana rastlayıp Yıllar önce arıza adam olarak bilip sonra tekrar beni bulduklarını belirtiyorlar. Bu da hoşuma gidiyor. Tabii ben de ufak ufak coverlamalarla Reels'leri basıyorum. Basıyorum Instagram'a basıyorum. Popülaritem artıyor. Bu da hoşuma gidiyor canım. Bak geyirik sizin için pazar pazar. Şanslısınız lan. Talih kuşu üzerinize sıçtı. Şanslısınız. Yarın hemen gidin Milli Piyango alın, Spor Loto Toto Moto oynayın. <laughs> Hiç bilmiyorum o işleri, biliyor musunuz? Milli Piyango almayalı çok oluyor. Bayağı oldu yıllarca. Spor Loto Toto oynamayı bile bilmem zaten. Boşuna para harcarım yani oynamaya kalksam. Futbolla alakam yok. Takımlarla, maçlarla alakam yok. O yüzden öyle. Milli Piyango'nun da sonuçlarına güvenmiyorum. O yüzden almıyorum. Yani bilirsiniz ya. Ben güvenmiyorum abiciğim. Bir şanslı seçiliyordur. Toplar da ona göre alınıyordur, okunuyordur diye düşünüyorum açıkçası yani. Eskiden yaz olmadan önce pazartesi günleri ne güzel Kızıl Goncalar vardı. Yaz oldu, Özcan Denizsiz kaldık, Özgü Namalsız kaldık. Bu bizi biraz üzüyor. Hala biz toparlayamadık yani bak. Bitti, sezon bitti. Biz hala pazartesileri o diziyi izleyemediğimiz için kendimizi toparlayamadık. Kıçımız yırtık dolaşıyoruz. <laughs> Hoş yani vallahi ay ay ay. Sigarasız yayın yapayım dedim. Şimdi Sweetie bundan hoşlanmayacak. Sweetie always wants me to smoke when I'm recording videos. Yeah. Excuse me sweetie, I'm sorry for this. Yani. Oh, oh. Ali Tekin Kılınç bu arada bir videomun altına bir yorum yazmış kendinden bahseden. Ciğerleriyle ilgili bir şeyler olduğundan veya kalpten galiba. Ha, kalpten, evet, kalp çizerek yazmış. Kalp sorunu dolayısıyla sigarayı bıraktığını söylemiş. Ali kardeşim sana çok geçmiş olsun. İstediğin an karşılıklı böyle ekranı ikiye bölerek çok güzel sohbet yapalım isterim seninle canlı yayında. Ya işte bir WhatsApp mesajı at, bir şey at, ben sana atayım. Olmadı herkes bize atsın, attırsın. <laughs> Yani yapalım be. Vallahi kim kaldı ki Ali Tekin Kılınç kardeşim bizlerden başka? Vallahi. Oh. Bugün bir saat meditasyonu yaptım dostlar.
Biraz bulanık geçti ama gene de üstümden güzel böyle enerjiler akıp geçti, akıp geçti. Bayağı bir temizlenme oldu. Malum akşamları 2-3 duble viskimizi içip 2 tane de Cirex uyku ilacımızı alıp anca uyuyabiliyoruz. Tabi yani kendime gelmem benim bir süre alıyor. Bak hatta şu konuya, bak şu an şu cümleye nereden girdiğimi unuttum abi. <laughs> Ha, meditasyon yaptım. Biraz bulanık geçti ama <coughs> her zaman bir şeyler algılaman gerekmiyor meditasyon yaparken. İlle böyle gizemli etkiler yaşaman gerekmiyor. Bazen sadece o sessizlikle, o teslimiyetle zaten üzerine müthiş şekilde şifa akıyor kardeşim. Tavsiye ederim. Meditasyon yapın kardeşim. Adam gibi böyle adanarak, kendinizi gerçekten vererek namaz kılıyorsanız namaz kılın kardeşim. Benim özelliğim meditasyon. Ben kelimesiz abi, ben duasız yapıyorum. Doğrudan Allah'a sevgiyle, yürekten bağlanarak yapıyorum ve duaya, kurala, hiçbir şeye gerek duymuyorum. Bu da benim seçimim. Neydi o? Anatema mıydı bir çocuk? Ne temaydı lan? Soyadını değil, ha, Diamond Tema'nın olayını bu aralar şöyle bir takip ettik. İşte yakalama kararı çıkmış falan. En son ne oldu bilmiyorum. Cüneyt Özdemir bile ona değindi. Çocuk bence de sadece kendi düşüncelerini açıklayan, yani sıradan akıllı bir çocuk. Okumuş, üflemiş, kitaplar çıkarmış bir çocuk yani. Açıkladı bana göre ama bilemiyorum yargı durumu nedir şu an. Yani Arnavutluk'ta yaşıyormuş. Türkiye'yi sevdiği halde sosyal medyada çok fazla baltalama falan olduğu için Türkiye'ye artık gelemeyeceğini söylüyor. Canının emniyetinin tehlikede olduğunu söylüyor. Yazık, yazık ya. Ya herkes söylesin düşüncesini bana sorarsanız dostlar. Herkes düşüncesini söylesin. Ben şimdi Efe Aydal çok sevdiğim dostum, zıpkın gibi adam, ateist diye kendime bir troller ordusu kurup ona saldırmalı mıyım yani? Vay seni dinsiz imansız, senin bu ülkede ne işin var, senin bacaklarının kırılması lazım falan denebilir mi ya? Ben diyelim deistim, meistim, her neysem. Yani düşüncelerini söyleyen her insana böyle çok tepkiler yaratmamak lazım. Ve gerçekten o hayatlar riske girerse, bir kişinin hayatı riske girerse bunun vebalinin altından kim kalkar ya, düşünsenize. Aman aman. Ben bütün düşüncelerin doğal kabul edildiği, bütün duyguların doğal kabul edildiği, izin veren bilgelik bilinci içindeki bir titreşimdenim kardeşim. Ben oradayım.
Ateist de olsan gel, Mevlevi de olsan gel, Alevi de olsan gel, ne olursan gel. Yeter ki gönülden gel, sevginle gel, samimice gel karşıma. Gerçekten ben gelirim senin karşına, pijamayla otururum kardeşim. Bak altımda şu an ne var? Eşofman diye aldık, pijamaya dönüştürdük. Yani ben böyleyim, misafir gelse kapıyı böyle açıyorum. Birkaç kere bir akraba geldi, altımda da uzun don var. Ben onu artık iş kıyafeti olarak düşündüğüm için kapıyı açtım böyle. Üstümde tişört, altta uzun don. Oo, hoş geldiniz. Bir de bayan gelen ha. <laughs> Eşim o çaktırmadan, Ömerciğim istersen üstüne bir şey giy gidip dedi. <laughs> O derece doğalım yani ben. İzleyenlerimden biri bana, abi ya sen 15 yıldır falan piyasadasın, seni 15 yıldır en azından izliyorum. Hiç mi yaşlanmadın abi ya sen diyor. Sen Hakan Peker'in kanını mı emiyorsun demiş. Çok güzel bir espriydi. Bayıldım o espriye. Aynen Hakan Peker de mumya gibi olanlarımızdan değil mi? E ben de yakında herhalde mumya olacağım. Düşünsene. Bir de hafif bir estetik yaptırdığımı düşün. Bundan 15 sene daha genç görünürüm. Değil mi? Kilo milo veririm. Göbek götü biraz zayıflatırız. İyice yani hakikaten Hakan Peker'in ben kanını emiyorum kardeşim. <laughs> Yalnız beni Serdar Ortaç'a çok benzetiyorlar. Özellikle Instagram'daki tayfa çok benzetiyor. Buna tam bir anlam veremiyorum. <coughs> Bir de Bennington diye bir adam varmış. O kim? Kirk Bennington mı nedir? Ben bilmem abi artistleri. Yenilerden midir nedir anlamadım. Yani bunlara beni benzetiyorlar, anlamıyorum. Biri Mazhar Alanson demiş ama bana sorarsanız sanki daha çok genel yüz göz hatlarım, kafa şeklim Serdar Ortaç'ın biraz daha incesi gibi değil mi? O biraz daha böyle Koreli gibi falan. Yani çekik gözlü gibi. Ben o kadar değilim ama benziyorum herhalde ona ya. Olabilir yani, olabilir. Güzel bir şey abi. Adam sigarayı bıraktı, alkolü bıraktı. Hayata yeniden bağlandı. Biraz sağ bacağım veya sol bacağım ne falan tutmuyor ama yani işte budur ya. Dirayetle sahnelerine, hayranlarına eserler vermeye devam ediyor. Çok seviyorum abi. Serdar Ortaç'ı çok seviyorum. Onu her haliyle seviyorum. Kaybettiği mülkleri, kaybettiği paraları açıkça itiraf ediyor, pişmanlığını dile getiriyor. Serdar Ortaç'ı gerçekten çok seviyorum. Ayrıca sesi ve şarkıları ve şovu çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. <clears throat> Aramızda lafı olmaz. Geğireceğiz tabii. Dua edin ki karşınızda osurmuyorum. Gerçi o da hoşunuza giderdi lan sizin. Siz de az piş değilsiniz ha. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Mehmet Ali Erbil YouTube'da rastladık. Tekrar turnike yarışmasına başladı. Tavsiye ederim.
Eskiden ben bu adamı yavan bulurdum. Hani bir komedyen olarak bile görmezdim. Sadece hani böyle bir hokkabazlık yapıyor gibi düşünürdüm. Ya birkaç kere bir programını açtık onun. 3. bölümüne kadar ilerledi şu an galiba Turnike. Abi adamın programı açışı, programda kızlarla böyle şakalaşması, o dans eden güzel vücutlu kızlar çıkıyor, takdim ediyorlar falan. Onlarla şakalaşması, sonra içeriye çağırdığı yarışmacı yani ünlü isimleri takdim edişi, onları tiye alışı, onlarla şakalaşmaları falan. Abi çok güzel ya. Ben yani 50'sinden sonra Mehmet Ali Erbil'in ne kadar eğlenceli bir karakter olduğunu anlamış insanlardan biriyim. Hakikaten 50'sine kadar uyuz oluyordum. Ya, yavşak gibi bir şey. Ama yani kendine gerçekten bir kariyer yapmış yıllardır belli ve artık bir ikon gibi oturduğu yerinde tahtında gayet güzel duruyor. Mehmet Ali Erbil de çok iyi ya abi. Adam kaç yaşında hala çıkıyor bağırıyor ya. İşte yarışmacılara çeşitli hediye seçenekleri sunuyor. Araba veriyormuş galiba. Haftada bir araba mı veriyor, ne yapıyor? Bir şeyler veriyor yani. Öyle yani. Kanal sahibine bile, programın yapımcısına bile oradan laf soktu, laf söyledi. Yanlışlıkla mı olmuş, ne olmuş? Bir haftada yanlışlıkla 2 araba verdim diyor. Kendi inisiyatifimi kullandım diyor. Yanlışlıkla değil. Yani inşallah yakında beni de bu kanaldan göndermezler falan diyor. Çok iyi ya. Mehmet Ali Erbil iyi iyi. Çok iyi. Böyle gönlümüzde ve aklımızda <coughs> yer edinmiş ünlülerimiz kariyerlerine devam etsinler, bizleri eğlendirmeye, morallendirmeye devam etsinler istiyorum. Çünkü gerçekten önemli. Ya programın girişinden bir bakalım dedim geçen gün. Bir şey yapmayayım böyle mal gibi oturayım istedim. Açtım eşimle. Ya baktım 20 dakika 25 dakika bayağı bir almış yürümüşüz. Güzel abi, ünlüleri çağırıyor. Yani ünlülerle anıları falan var. Kimisiyle eskiden dost falan. Acayip güzel ya, çok güzeldi. İşte böyle pazar pazar yavaş yavaş hepimiz akşama akacağız dostlar. Ben de akşama eşimle beraber inşallah 8'den sonra akarım herhalde. 9 gibi falan modumuzu bulmuş oluruz. Öyle. Herkese iyi haftalar diliyorum. Çalışanlara iyi haftalar. Oturarak uzaktan çalışanlara da iyi haftalar. Çalışmayanlara, keyif çatanlara da daha güzel haftalar diliyorum. Tüm dünyanın boşuna emek harcayarak bütün gücünü para için harcamadığı, heba etmediği günlere duacıyım diyorum. En yüksek aşkız biz.